Leyla. Canım. Hadi aç gözünü. Leyla. Neyin var senin? Canım. Hadi aç gözlerini.
Menderes, Menderes.
Buradayım. Yanındayım. Yanındayım bir tanem.
Menderes sen!
Leyla. Sakin ol.
Allah'ım aklımı kaçırıyorum. Olamaz.
Leyla. Yaşıyorum ben. Leyla, lütfen sakin ol. Sana her şeyi anlatacağım. Lütfen dinle beni.
Bırak beni. Öldün sen. Ellerimle gömdüm ben seni.
Leyla. Leyla. Leyla dinle beni. Leyla lütfen.
Hayır, git buradan. Git.
Leyla. Her şeyin bir açıklaması var. Seni çok seviyorum. Bırak da anlatayım.
Hayır, yalan. Her şeyin yalan senin be.
Seni çok özledim Leyla.
Yalancı. Allah'ım nasıl bir şey bu? Ne demek bu? Yaklaşma. Atarım kendimi denize. Uzak dur benden, sakın yaklaşma bana.
Leyla dikkat et.
Yaklaşma dedim. Ölümün bile yalan mı senin? Daha kaç kere kandıracaksın beni Menderes? Daha kaç kere yalanlarına mahvedeceksin beni?
Leyla, her şeyi yanlış öğrendin. Beni dinlemen lazım.
Ne dinlemesi? Daha ne anlatacaksın ki? Yalanlar söylemedin mi? Aldatmadın mı? Ya hiç mi sızlamadı yüreğin? Cenaze törenin bile uydurmaymış.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Keşke ölseydim de öğrenmeseydim hiçbirini ya. Hayata, insanlara, hiç kimseye güvenim kalmadı senin yüzünden. Nefret ediyorum senden. Defol git hayatımdan. Defol!
Asla seni bırakmam. Ölürüm yine bırakmam seni.
Sen zaten öldün benim için. Biz ayrıldık Menderes. Bizi ayıran ölüm değil. Yıllarca bana söylediğin yalanlar.
Leyla, pişman olacağın şeyler söyleme. Bırak da açıklayayım.
Öyle bir şey yapacağım ki yanıma bile yaklaşamayacaksın bundan sonra.
Leyla.
Leyla.